Merhaba millet, ben Babalar T V'den Can. Bugün hep birlikte H bir Z bir olayına girdik. Ve hep birlikte bu olayın abi aksiyonuna varacağız inşallah. Daha önce bir oyunum oldu ve o oyunda öldüm. Onun videosunu da koyacağım. Şu anda gelmiş olması lazım o videonun. Getirebilirsek milleti babalara getiririz ama adam da aynı yere girecek sanırsam. Abi. Adam da oraya girdi. Araba mı? Çalışan bir araba mı? Evet abi. Çalışıyor cidden. Oğlum şansa bak lan. Sonra asıl olaylara giriş yapacağız hep birlikte. Derken abi adam. Adam var. Allah. Ezdik mi? Aga ezemedik. İn. Lan. Lan. Kaç aga kaç. Öleceğiz. Ulan kanıyoruz ya. Ulan. Abi arabada öldük. Hop. Abi nasıl indik lan biz böyle? Neyse abi şu eve gideceğim ben. Bu evi acayip derecede gözüme kestirdim. Bu evden inşallah güzel bir loot buluruz. Bugün çok enerjiyim bu arada. Çünkü acayip derecede uykumu aldım ve uyandım. Şimdi abi şu eve bakalım hemen. Hop zıpla. Zıpladık ve evin içine şu anda giriş yapıyoruz. Hop ne bulduk abi? Dur silah var orada, onu da almam lazım. Aynen aldık. Magnum. Ok, ok işime yaramaz. Bu millet yine birbirini öldürüyor. Şunu. Oo, R on beş. Alırım alırım alırım. Al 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 al. Şimdi abi şu R on beşi bir doldurmak lazım. Mermileri al aynen. Aç şurayı da. Kapat. Ulan hiç first kit falan yok mu hiçbir şey? Aç şurayı tekrardan aç. Abi millet çatışıyor, birbirine dalıyor millet. Ulan biz kaldık böyle ya. Hop bir R on beş daha. Neyse mermisini al yeter. Oo boşluğun yok diyor. Ha tamamdır.
Tamamdır. R on beş değil mi lan o? R on beş tamamdır. Abi dur, hep şunu yapıyorum ya. Şöyle bakalım etrafa. Abi gelen giden var mı? Hop, şurada biri gördüm sanki. Birini gördüm sanki. Biri gördüm mü lan? Şurada sanki birini gördüm ama. Şunu da alalım biz. Araç geçiyor. Araç nereden geçti onu bilmiyorum ama. Şimdi bu evde bir süre duracağım çünkü ortalık şu anda çok karışık burada. Hatta biz şurada duralım. Sıkıntı çıkmasın. Hmm. <clears throat> Gelen giden yok buraya. Çok güzel abi. Yüz door diyor. Kullanalım bak. Ha, door. Abi kapıyı kullan demiş. Tamam, boş ver. Abi neyse gidelim lan. Öleceksek de ölürüz ya. Öleceksek de ölürüz kardeşim. Zaten bir öncekinde nasıl öldüğümü gördünüz. Çok kötü öldüm abi. Şşş, sessiz sessiz gideceğiz. Ki sıkıntı çıkmasın. Buraya bakmıştık değil mi biz daha önce? Şimdi bu şapka benim çok görünmeme neden olabilir. O yüzden abi şöyle bir şey yapacağım. Bu nerede o? Hı. Şöhret mi? Abi şöhret dedim yanlışlıkla ya. Of. Neyse. Yürü artık. O evde öyle bir yapmışlar ki her tarafını adam görsün diye yapılmış bir ev resmen. Hop abi adam gördüm. Bak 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 şu ileride. Abi şöyle alıp kaçalım biz. R on beş zaten bu. Neyse şuradan yardıralım artık biz. Adamların olmadığı yöne doğru. Bir yardırış gerçekleştiriyoruz şu an. Hop. Abi. Tamamdır. Şey verilene kadar, gaz verilene kadar biraz bekleyeceğim. Gaz şu an atılmamış henüz. Abi şöyle bir açıklıkta beklemeyelim tabii ki de. Şimdi abi. Milletten kaçtık. Hop oğlum bu da <laughs> çok değişik ya. Şöyle dur şöyle. Hı. Böyle dur. Şu an kendimizi kamufle ettik. Şu ileride evler var. Acaba oraya doğru gitsem mi şu an onu düşünüyorum. Çünkü milletin hepsi aslında çoğu yani burada şu an bu bizim olduğumuz yerde. Ondan korkuyorum abi.
Neyse gidelim bakalım ya. Molotofumuz da var. Şu molotofu da şunun yerine koyalım. Koyamadım. At şunu ya. Tamam dur, yanlış şeyi koyduk. Tamamdır. Olmadı bir molotof atar, mutluluklar dileriz. Abi adam var mı orada? Benim gördüğüm yok. Biz şu evlere doğru gideceğiz. Söylediğim gibi. Ama şöyle gidelim abi. Çünkü sol tarafta adamlar var. Daha demin sıkıntı olabilir bizim açımızdan. Babalara gelmeyelim. İlerle abi. O karavanlar var şurada. Oraya da bir bakarız. Göz gezdiririz yani en azından. Bu arada elli sekiz kişi kaldı. Ya fena ilerlemiyoruz tabii, ölmezsek o da. Karavanın kapısı açık. Biri girmiş buraya. Onların da kapısı açık. Abi hepsinin kapısını açmışlar. Birileri buralara girmiş. Bu onun göstergesi oluyor. Ve buraya giren adam şu an buraya da yakın bir yerde olabilir. O yüzden dediğim gibi çok dikkatli etmeliyiz. Yani çok dikkatli etmeliyiz ne lan? Çok dikkatli olmalıyız. Şimdi şöyle abi bakabiliriz. Gideceğimiz yöne ilerlerken hızlı hızlı ilerliyoruz. elli kişi kaldı bu arada. Millet çatır çutur ölüyor. Çatır çutur hem de. Hop dur eğil lan. Oğlum oturma, eğil eğil. Eğil. Hah. Şimdi abi etrafta bir şey var mı? Abi yine at, silah sesleri, yine silah sesleri ya. Şu sağdan geliyor abi silah sesleri. O zaman bu tarafa gideceğiz. <laughs> Silahın olmadığı yere abi. kırk sekiz kişi kaldı. Dediğimiz gibi millet hızlı hızlı ölüyor. Şöyle bir bakalım. Çıkmadan önce. Abi şu, şuralardan geçersek rahat ederiz. Aynen öyle. Bir bakayım bir şey bulabilecek miyiz bize göre. Abi gaz üç dakika sonra atılacakmış sanırsam. Abi hangi bölge? Şu an neredeyiz? D beşteyiz abi. D beş şu an güvenli bölgedeyiz. O yüzden sıkıntı yok derken bakın bakın kimi gördük. Gördünüz mü abi? Araç gitti oradan. Neyse. Biz şuradan şöyle yine yardıralım. Hop, oğlum şu tabelayı adam sandım ya. Şöyle zıpla abi zıpla. Şuralarda bir araç denk getirebilir miyiz diye bakıyorum ama bir saattir. Sanırsam denk getiremeyeceğiz ya. Bir girelim şuranın içine de. İyice bakalım abi. Şu an içerideyiz. Acaba sniper bulur muyuz lan? Onu da bir deneyelim abi. Sniper bulur muyuz, bulmaz mıyız? Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Buralarda bir şey var mı? Yok tabii, millet boşaltmış yine buraları. Neyse abi üst kata çık. Yürü yürü yürü. Güvenli bölgedeyiz şu an. O yüzden relax olmalıyız.
Abi burada da bir şey yok. Çatı katına bakalım ya. Olursa orada olur büyük ihtimalle. Neyse abi şuradan gidelim. Yürü lan yürü. Hop çatı. Abi dur şu kapıyı da kapatalım da. Arkamızda adam gelmesin. Sniper falan yok lan burada. Sniper falan yok lan burada. Dur şuraya geçebilir miyiz? Geçemeyiz herhalde ya. Buraya giriş var mı? Ha varmış lan. Ben de atlamayı falan planlıyordum ha. Bir dünya aksiyon. Neyse abi burada bir şey bulamadık ya. kırk iki kişi kaldı. kırk iki. Son yirmiyi hedefliyoruz. Abi. yirmiye kadar kalırsak süper. Oo pompiş. Abi pompalı bulduk. Pompalıyı alırız. Al şunu. Al şunu. Al mermilerini de. Şu pompalıyı doldur. Yakın mesafede acayip etkili bir silah. Tek vuruş alıyor bildiğim kadarıyla yakın mesafede. Lan bu odada ne yaptınız ya? Güreş mi yaptınız? Ne yaptınız kardeşim bu odada? Dolap falan yerlerde geziyor. Ha, neyse abi bu binadan çıkalım artık biz. <clears throat> Bu binada sakat yani, öyle korumalı bir yer değil. on beş falan var yerde ama bizde var ya, sıkıntı yok o yönden. Bodrum katım var diyecektim, yokmuş. Bir an ümitlendim abi. Ne oldu? Bir daha mı? on saniye sonra gaz salım var. Hmm. Abi tam şu bölgeye salıyorlar. Biz güvenli bölgedeyiz dediğim gibi. T beş güvenli. Neyse abi yardıralım bir yere doğru da. Nereye doğru yardıracağız? Yardıracağız. D beşteydik biz. D beş. Neyse abi çok da güvenli yerdeyiz yani, çıkmak da istemiyorum bir yandan. Aç bakayım burada ne var? Hiçbir şey yok. Buraya kapat kendini. Gaz gelmezse birincisin aga. Bu kadar basit. Evet şöyle ilerleyelim biz yine. Dediğim üzere buralardan hiçbir şey bulamadık. otuz sekiz kişi kaldı bu arada. Abi çok deli ilerliyoruz. Nerede lan bu millet? Buralar bir de güvenli bölge ya. Şöyle bakmamız lazım ilk başta. Çünkü buralarda millet olabilir. Şu eve gireceğim. Eve, eve girmesini istemem aslında. Yani. Çünkü girdiğim evde ölüyorum genelde. Ama artık gireceğim dedim. Yok abi hiçbir şey yok. Şu arka bahçeden çıkalım.
Abi otuz yedi kişi kaldı. Acaba yirmiye doğru gidiyor muyuz? otuz altı. Neyse abi ben şu eve gireceğim bu sefer. Hop. Şşş. Abi sessiz sessiz ilerleyelim ki millet bize indirmesin. Bak kapılar kapalı. İşte böyle evden korkacaksın arkadaş. Ses mi duyduk sanki? Bana mı öyle geldi? Abi hiçbir şey yok burada da ya. Pompalıyı alalım elimize. Çünkü buralar yakın mesafe olduğu için adamı gördüğümüzde tekte indirebiliriz. Yani. Hop, şurada biri var mı? Burada kimse yok. Şunu alalım. Kafaya gelirse tek yeriz çünkü. Onu da giyelim abi hatta. Nerede o? Burada. Tamamdır. Şimdi abi bak kapılar kapalı. Ben yine tedirgin oldum. Hadi bismillah. Abi hiçbir şey yok hayret. otuz üç kişi kalmış bu arada. Ulan gelmişken bir bilgisayar mı oynasak şurada? Ya da bir H bir Z bir atalım falan. Neyse abi devam. otuz iki kişi kaldı. Adam göremedik hala. Yani gördük de. Ateş edemedik daha doğrusu. Neyse abi şimdi bu görünüşten çıkaralım. Şöyle ilerleyelim. Şu an uzak mesafe yerde olduğumuz için ve de şöyle kamufle ola ola gitmemiz daha mantıklı. Hala D beşteyiz biz. Hop, adam mı var orada? Bana mı öyle geldi? Lan sanki daha demin vardı ya biri. Neyse şöyle yardıralım abi biz. Şu eve de giresim var bak ama girmeyeceğim. Abi şehir içine doğru gidelim artık. Çünkü millet genelde... Hop ses mi duydum? Bu mevkilerde dolanıyor abi. <clears throat> Dediğim gibi şehir içine doğru yardıracağım. otuz kişi kaldı bu arada. Gazdan ölenlerin sayısı artmaya başladı. Kardeşim bir gaz atılıyor. Ona da dikkat edin artık ya. İlerleyelim abi şuradan. Şuraya giresim var aslına bakarsanız ama Orada bir camper olabilir abi. Pusu atan bize olabilir. Ondan korkuyorum doğruyu söylemek gerekirse. Burada hiçbir şey var mı? Hiçbir şey yok. Saman balyalarının arasına mı pussak? İlerle abi. yirmi yedi kişi kaldı. Hedeflerimize bu doğrultuda ulaşıyoruz bu arada. Hop, first aid kit alırım. Çantamız var bizim ama bu çantalar daha iyi ya. Çünkü military çantası abi. Her türlü şey alıyor. Hop, araba sesi duydum. Yanlış duymadıysam. yirmi altı kişi kaldı. Gaz buraya mı geliyor? Abi D beş güvenli bölge değil mi? D beş aslında ucu ucuna yine yırtıyoruz biz. Tam ucu ucuna yırtıyoruz ya. Ama burada da gaz girmeye başlamış ufaktan. D, D altıya gelmişiz abi biz. D abi altı güvenli bölge değil. Koş beşe koş. West yönünde yardırırsak beşe gideriz. Abi dur, adam gördüm. Adam gördüm. Bu sefer vuracağım. Şuradaydı abi adam. Nereye gitti lan, ben yanlış mı gördüm? Ha dur abi, oraya gitmiş. Adamı sıktık ama adam dönüp bakmadı bile. Abi araç mı? Rüzgar sesi araca benziyor ya sanki. Neyse şu yönde yardıralım biz. Çünkü birazdan sıkıntıya düşebiliriz. Adam çok yanlış yöne gitmiş ya. Abi buradaydı adam, iki dakika oraya gitmiş. Nereye gittiyse artık onu da anlamadım. Bir daha gazdan öldü bu arada. Biz hala D altıdayız. Ölümü kovalıyoruz resmen ya. Abi şimdi hop. Bak buranın kapısı açık abi. Ben buradan şüphelendim şimdi. Bu ne lan? Abi alırdım da şimdi ben onu kullanamam biliyor musun? O yüzden almadım. Lan bizim D beşe gitmemiz lazım ya. Yanlış yöne mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz biz? yirmi iki kişi kaldı bu arada. D beş abi altıda gözüküyoruz hala ya. Pleasant Valley'den çıkmamız lazım anlaşılan. Aynen. Pleasant Valley'in diğer ucuna gideceğiz abi. Adam mı gördüm yine? Yok. Hayır, bu sefer adam görmedim.
Abi şöyle yardır Pleasant Valley'in şeyine doğru, göbeğini yani ucuna doğru. Benzinlik. Ama girmeyeceğim abi benzinliğe. Nerede böyle deli olaylar var, hep buralardan çıkıyor. Abi yirmiye hedefledik ama yirmi olacak gibi ya. Haydi hayırlısı. otuz saniye sonra gaz atılıyor diyor. Hadi E beşe girdik abi, süper. Şu an D beşteyiz. Güvenli bölgeye tekrardan giriş yaptık. Atla bakayım, geçer misin? Geçmedi lan. Nasıl geçmiyorsun oğlum sen buradan? Hop. Vallahi geçmiyor. Neyse şuradan gidelim ya. Abi adam birine sıktık. Adam hiç bakmadı bile bize doğru ya. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Neyse abi yirmi iki kişi yeni gaz salımı başladı. Bakalım şöyle. Aynen abi. Güvenli bölgedeyiz. Onun rahatlığıyla ilerliyoruz. Şu an adam göremiyoruz abi yine. Her zamanki gibi adam göremedik. Şuralardan şöyle yardıralım bizi ya. Şu binanın birinin tepesine çıksam mı ki acaba? Geleni geçeni oradan mı indirsem anlamadım ki. Ya aslına bakarsanız H bir Z bir kariyerim boyunca en çok yaşadığım o bölümlerden biri oluyor şu an. Hop, ne var abi burada? yirmi kişi. Şu an ölürsek yirmideyiz sanırsam biz ölürsek. Abi bir şey yok burada herhalde ya. Bir bakayım, hiçbir şey yok. Bir bakayım. Hiçbir şey yok. O gaz geldi lan buraya. Oğlum hani biz güvenli bölgedeydik? Lan. Oğlum nereye geldik biz? Oğlum bir daha kısalmış bu. D dörde gitmemiz gerekiyor abi. Adam geçiyor. Ulan çok kötü ateş ettik ya. Şuradan yardırmamız lazım hemen. Aynen abi şu an gazdan çıktık ama kanıyor muyuz? Yok abi kanamıyoruz ama biz yine de basalım şuradan gazımızı. Abi adam var burada. Ses de geliyor, adamı göremedim. Abi on sekiz kişi kalmış ya, süper yardırıyoruz, adam vuramadık bu arada. Çok acemiyim yani. Şunun oyunda aim'im çok kötü. Adam gibi adam vuramıyorum kardeşim. Neyse buradan böyle yardırıyoruz. Ulan hiç bu kadar uzun bir bölüm olmasını beklemiyordum ha, kendi açımdan söyleyeyim. Abi cidden hiç beklemedim ama.
Ya ben güvenli bölgedeyiz diye hesap ediyordum habere. Tabii bir anda şey olmaya başladı. Dur abi şu an. Şu güvenli bölgelerdeyiz miyiz? Değiliz abi. D beş yok abi. Şu an ucu ucuna kurtarıyoruz. Bizim var ya bak şu yönde hiç durmadan yardırmamız lazım. N N yönünde, N N N E yönünde yardırıyoruz. Ulan sürekli bir araç sesi duyuyorum. İyice paranoyak oldum ya. Koş koş koş. Abi çok deli bölüm oldu yalnız ya. Hop. O abi aldık. Aldık adamı be. Ulan adam bize arkadan şey yapmaya geliyor. Düdüklemeye geliyordu resmen adam bizi. Adam son anda aldık ya. Hop A K kırk yedi alırım. Al şu A K kırk yediyi ya. Dur abi A K kırk yedi buraya mı alacağız? Aynen A K kırk yediyi aldık. Şu şekilde giyelim. Neyse bunu da alıp gideceğiz sanırsam. Aynen abi. Şunu da alalım abi. Bunu da şu şekilde giyersek sıkıntı olmaz bizim açımızdan. Süper bir şekilde ilerliyoruz abi. Aa, keleş var. Keleşin mermisi yok. Ulan mermisiz keleşle mi dolaşıyorsun be hayvan ya. Abi ödüm koptu ya. on yedi kişi kaldık. Yemin ediyorum ödüm koptu. Arkamı döndüm bir baktım adam. O bize vurabildi mi ya? Canımız azalıyor mu? Azalmıyormuş abi. Süper. Tekrardan mı gaz atıldı bu arada? Biz hala D beşteyiz oğlum biz. Nasıl gazdan zehirlenmedik onu anlamadım ki. Şöyle yardıralım biz yine. Abi açık hedef gidiyoruz ya. Şöyle ormandan gidelim biz. Yoksa yine biri bizi düdüklemeye kalkabilir abi. O adam resmen düdüklüyordu ya. Hop. Araç sesi. Vurdum abi. Aynen vurdum. Şöyle ilerleyelim abi. Adam belki durup gavus falan basar. O zaman yine tekrardan indirebiliriz adamı. Adam orada mı? Yok değil sanırsam ya. O adamı da vurduk da vuramadık işte. Abi dörde geldik ama gaz geliyor bana. Şu an gazdan etkileniyoruz biz. Yapma koş. Yapma koş. Koş.
Abi şu an gazdan etkilenmiyoruz sanırsam. on dört kişi kaldı bu arada. Ulan çok deli gidiyor oyun ya. Koş abi koş. D dört güvenli mi? D dört şuralardayız abi, güvendeyiz hala. Bizim E üçe falan gitmemiz lazım. Şu, şu biçimde yardırmamız lazım bizim. Koş abi. Cidden sıkıntı yoksa. Hani kimlerle cebeleştiğimizi siz gördünüz. Adamlar psikopat psikopat. Motorları almışlar, yardırıyorlar habere. Abi durmak yok. Durmak yok, koşacağız yoksa öleceğiz. Koş abi, on dört kişi. Koş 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 koş. Abi H bir Z bir'in kırında bayırında yalın ayak. Birinciliğe doğru koşarken, bu arada birincilik hiç beklemiyorum, onu söyleyeyim yani. İkincilik, üçüncülük, dördüncülük, onlar hiç beklemediğim şeyler. Şu an ben on ikide ölmeyi bekliyorum abi. on ikide ölürüm büyük ihtimal. Yani belki on ikide göremeyiz. Zaten hedefimiz yirmiydi. Hedefimizi açtık da. on üç oldu abi. on ikiyi gördük sanırsam. Şimdi neredeyiz abi? Biz hala D dörtteyiz ya. Çık oğlum şuradan artık ya. Çık artık şuradan hadi. Araç mı var? Ulan bir an korktum ya. Abi airdrop. Airdrop şimdi herkes bölgeye çullanacak. Hadi be. Abi on iki kişi kaldı. E hala biz yardırıyoruz. Hop araç. Bu adam bizi görmüştür. Her türlü görmüştür ya. Abi adam. Tüh be. Ulan öldük. Kaçıncı olduk? Abi on birinci olduk. Adamda A K kırk yedi varmış. Bir tane oyuncu öldürdük. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Serinin yeni bölümleri için veya başka oyunlar için lütfen videonun altına yorum atmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.